وضعنا أسعار مناسبة بحيث
Yaz geldi, düğün sezonu açıldı. Salonumuzda evliliğe adım atan çiftlere en iyi hizmetleri sunuyoruz.
Düğün sezonu başladı. Evlenmek isteyen çiftler için düğün masrafları ne kadar? Bir düğün gelin ve damat için ne kadara mal oluyor?
كقاعة مع
Düğün salonları gelin ve damadın taleplerine göre fiyatlar artıp azalıyor. Düğün salonu kiraları dokuz yüz bin dinarla bir buçuk milyon dinar arasında değişiyor.
En önemli masraf kaleminin düğün ve kına organizasyonları oluşturuyor. Salon süslemesi, fotoğraf çekimi ve düğün pastası detaylarıyla fiyat artıyor. Evlilik alışverişinde birlikte kurulacak evin ihtiyaçları var. En başta da beyaz eşya fiyatları kaliteye göre değişiyor.
عندنا ماركات حسب الماركة، مو مثل.
Beyaz eşyalar kalitesine göre değişiyor. Evliliğe adım atan çiftler beyaz eşya için dört ila beş milyon dinarı gözden geçirmesi gerekiyor.
Yatak odası takımları için durum aynı. Yeni model, kullanılan malzeme ve kaliteye göre fiyatlar dört yüz dolardan başlıyor. üç bin dolara kadar çıkıyor.
Bizde fiyatlar mesela yatak odaları dört yüz dolardan başlıyor, üç bin dolara kadar varımız, yani çeşitli modellerimiz var. Adam da var yani imkaniyatı yoktu. Yardımda bulunduk özüne, olabilir kısıttan ver özüne. Bir de bizde bu arada mesela yenge evlen olabilir, çıraydan oturur, geldi bir basit gurfa alı bizden bir yatak odası demeye istemdi. Buna göre yardımcı olduk özünden. Bizde de modeller var, aynen oturmak koltuğu varımızdı. yedi yüz dolardan başlar takriben iki bin dolara kadar varımızdı.
Damatlıklar erkekler için, gelinlikler kadınlar için olmaz ise olmaz. Damatlık yüz ile yüz elli bin dinardan satılıyor. Gelinlik kiralama fiyatları tasarım ve işleme detaylarına göre iki yüz bin dinar ile beş yüz bin dinar arasında değişiyor. Bizim yaptığımız bu ufak çapta araştırmaya göre evlenmek isteyen çiftler on beş milyon dinar bir harcama listesi bekliyor. Mobilyada çeşitler çok, modeller sürekli değişiyor, haliyle seçenekler de artıyor. Kimi bütçesine göre, kimi kalitesine göre, kimi ise sadece görüntüye bakarak karar veriyor. Nura Eyüp, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.